Allah Allah. Hayalet mi açtılar bu kapıyı? Kolluk. Sana hediye kolluk kocaman. Al bakalım, bak bak. Gel.
Sürpriz. Sürpriz.
Sen de parlama ya. Gel otur otur otur. Aynen. Gel.
Bakalım ne almış sana baban?
Daha bu gece burada kalın. Ben çok
Aa, süper. <laughs> On numara beş yıldız. Aa, Ada güle güle kullan kızım. Kim yapmış sana bu sürprizi? Sarıl bakalım nasıl sarılıyorsun.
He, ayıp da gelsin lan aramıza. Go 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 go. Go go. Gel lan kötü ayıcık. Lan senin kadar var lan bu. Ece ile iki yüz üç yüz yatarsınız, tamam mı?